Burada arkadaşım güvenlik görevlisi Michael öldüğü için artık kimin öldürdüğünü bulmalıyım. Bildirim mi? Freddy Fazbear Pizza'da ölü bulundu falan filan. Tamam tamam anladık, tamam ötüme. Buradaki animatroniklere bakalım. Buradaki animatroniklerde hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Hem de hiç. Ha doğru ya. Zaten kafanı sallayabilirsiniz. Çünkü sizi kapattık. Gözleriniz açık kalabiliyor olabilir. Sizi kapattık. Senden korkmamalıyım. Yani sizden korkmayacağım. Bu yüzden Withered'ların yanına gideceğim. Withered. Withered'lar, Withered'lar. Güzel Withered'lar. Withered'larda da bir şey yok. Dur umarım. Tamam tamam anladık. Evet, Withered'lar. Bunlar çürümeye başlamış. Ama Withered Bonnie ve Withered Foxy nerede? Ve yer değiştirdiğini de söylemişti bana. Ee, memur da öldü. Memurun arkadaşı. O bana söyledi. Hmm. Bu işte bir değişiklik var. Değişiklik. Bunlar asla çürümezdi. Neyse. Ben de onun arkadaşı olduğum için işten arkadaşıyım. Yani bu da benim şimdi güvenlik yapmam anlamına geliyor. Neymişsin bakalım. Hmm. Rapor ediyorum. Burada birisi ölü bulundu. Ve şu anda onu aradık ve bulamıyoruz. Tamam, baş üstüne. Tamam, güzel. Çabuk müdürün odasına gel. Hmm, tamam. <laughs> Parmağım kanıyor. Du. Canım çok acıdı.
Böyle ceza mı olur? Çok kötü acıdı. Ne? Bir de herkese yayıyor musun bunu? Herkes de gördü. Eğilmem lazım. Burayı da kapatmış. Aa, aa. Bu ne büyük bir ceza. Tamam. Oh. Ah. Tamam. Onlar canlandı mı yoksa bana mı öyle geliyor? Hayır.
Onu gördüm, öldürmem gereken kişiyi.
Kafam kırıldı. Ah. Son kırk dakika. Yeter artık, şuradan kurtulayım ya, yeter. Yeter artık, senden kurtulmak istiyorum. Sizden de kurtulmak istiyorum, yeter. Yeter artık. Yine mi?
Hiç ayrılmayacağını düşünerek.